Merhabalar, bu videomuzda sizlere Fox T V'nin yeni dizisi olan Masumiyet dizisinin konusu, oyuncuları ve dizideki karakterler hakkında hızlı bir şekilde bilgiler vereceğim. Ancak öncesinde bu tarz videoların devam edebilmesi için videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz hemen videomuza geçelim. Yapımını Gold Film'in, yapımcılığını Faruk Turgut'un üstlendiği, yönetmen koltuğunda Ömür Atay'ın oturduğu öykü ve senaryosunu Sırma Yanık'ın kaleme aldığı Masumiyet dizisinin oyuncu kadrosunda birbirinden değerli oyuncular bulunuyor. Hülya Avşar, Mehmet Aslantuğ, Deniz Çakır gibi uzun süredir ekranlarda yer almayan dev isimler dizinin başrollerini paylaşıyor. Özellikle Hülya Avşar'ın televizyon dizilerine verdiği beş yıllık aranın ardından ekranlara Masumiyet ile geri dönmesi reyting açısından büyük önem arz ediyor. Avşar'ın canlandıracağı Hale Ilgaz karakterinin oldukça ilgi görmesi bekleniyor. Çocuklarına, özellikle oğluna düşkün bir anne olan Hale Ilgaz, kibirli ve kusursuz cemiyet kadını görüntüsüyle çok konuşulacak. Avşar'ın dizide oğlu olan İlker'e Serkay Tütüncü, eşi İsmail Ilgaz'a ise Ertuğrul Postoğlu hayat veriyor. Masumiyet'in oyuncu kadrosunda ayrıca İlayda Alişan, Deniz Işın, Selen Uçer gibi saymakla bitmeyecek birbirinden başarılı isimler bulunuyor. Sosyal medyada yayınlanan fragman videoları şimdiden büyük ilgi gören dizinin konusu ise şu şekilde. Evli ve iki çocuk annesi Bahar'ın hayatı on dokuz yaşındaki kızının yanlış bir adama aşık olmasıyla değişir. Kızı Ela'nın ilk aşkı yaşıtı bir üniversite öğrencisi değil, babasının başkasıyla evlenmek üzere olan otuz beş yaşındaki patronudur. Kızını bu yanlış ilişkiden kurtarmaya çalışan Bahar ne yapsa da olacakların önüne geçemez. Bahar ve ailesinin hayatı Ela'nın on dokuzuncu yaş gününde sonsuza kadar değişir.